Hemşire! Hemşire, birisi yardım etsin! Yardım edin!
Ne oldu?
Kolum, kolumu oynatamıyorum.
Tamam, sakin ol. Protein C'nin yan etkileri başladı.
Kanama nerede?
Beyninde. Sağ tarafı felç olmuş durumda. Tedaviyi durdurup beyin cerrahisini çağırdım.
Kolumu oynatabiliyorum artık. Yakında eve giderim herhalde, değil mi?
Ameliyatı iyi geçtiği ve beynindeki kanamayı boşalttığımız için kolunu oynatabiliyorsun. Ama tedavin devam ediyor henüz. Sana verdiğimiz ilacın yan etkilerini ortadan kaldırdık sadece.
Врач очень молодо выглядит. Она знает, что делает?
Annem çok genç göründüğünü söylüyor. Ne yaptığını biliyor mu diyor.
Ha, e, evet, yani ona uzman doktor olduğumu söyle. Ayrıca beş doktor daha var ekibimizde. Onlar benden daha yaşlı.
Biliyorum. Yani İpek Hanım'ı tanıyoruz.
Günaydın. Nasıl durum?
İyiyim İpek Hanım. Kolumu oynatabiliyorum. Yakında çıkar.
Bu öksürük kulağa iyi gelmiyor.
Bir yudum içmeye çalış.
Solunumu çok sıkıntılı, infiltrasyon var sanırım.
Ateşi de yüksek. Hemen bir akciğer filmi alalım.
Tamam.
Bilirubin seviyesi düşüyor mu?
Sabahki değerleri düşmüştü ama hala normale dönmedi hocam.
Ee, ameliyat iyi geçti. Sorunsuz geçti. Ee, ağrın var mı?
Biraz.
Merhaba. Bahsettiğin arkadaşın sanırım.
Ee, evet evet. Arzu, Emre benim doktor arkadaşım.
Memnun oldum.
Mali bahsetti demek. Ben de mahalleden arkadaşıyım. Eski mahalleden.
Ha, Dolapdere'den.
Hı hı.
Ben hemşireyi çağırayım, bir ağrı kesici halledelim sana.
Yok yok ben hallederim çıkarken söylerim hemşireye. Tekrardan geçmiş olsun.
Evet, Mali yazıyor. Onda da Arzu yazıyordu ama sildirmiş.
İşte çocukluk zamanları.
<laughs> Sarhoştuk bence.
Aynen. Böyle sarhoş olduğumuz bir gece, çok içtiğimiz bir gece damgalamıştık birbirimizi.
Güzelmiş. Yani iyi anılar bunlar değil mi? Evet ben o zaman tekrardan tanıştığımıza memnun oldum. Çıkarken hallediyorum ben.
Ben de öyle. Seni utandırmadım umarım.
Yok canım. Ee, niye utandırasın? Da işte ben eski Mali değilim artık.
Ben de artık eski Arzu değilim. Hayat olduğu gibi durmuyor.
Hemşire de gelemedi.
Bu arada evlendim ben. Yani bizimkiler öyle istedi. Maddi durumu da bayağı iyiydi. Ben de rahat bir hayat sürdürürüm sandım. Ama yürümedi tabii evlilik. Ben de başladığım yere tekrardan geri döndüm. Ama bu sefer başka bir Arzu olarak.
Neden bir şey söylemeden gittin?
Eğer tekrar karşına çıksaydım gidemezdim senden. Bırakamazdım seni.
Bilgisayarda görüntüleyemedim hala. Ne zaman eklersiniz? Evet, acil olduğunu söylemiştim. Yok, rapor için beklemeyelim. Sadece filmi mail atın yeter. Evet, evet. Ha, tamam, şöyle yapalım. Ben oraya gelip alayım. Tamam, tamam, yok, hayır. Hı hı. Ay ya. Bir insana bir şey anlatana kadar kendin yap daha kolay.
Radyoloji mi?
Hı hı.
Oralar çok yoğunlar ya. Biraz bekle istersen.
Yok, beklemek istemiyorum. İpek Hanım'ı bekletmek hiç istemiyorum. Fark etmedin mi? Arçelik'in dosyasıyla saniye saniye ilgileniyor.
Evet. Biraz fazla değil mi sence de?
Ne o fazla olan?
Yani zaten iki büyük kurumun başında onları yönetiyor hem de çok başarılı bir şekilde. Ayrıca oturduğu koltuğa göre de yaşı bayağı genç.
E
İyisi bu vakaya o bakmamalıydı. Bu bizim işimiz. Onun işi bize iş vermek.
Farkında mısın bilmiyorum ama İpek Hanım'ın isminin başında doçent doktor yazıyor. Yani hasta bakabilir. Hele ki o hasta evinin çatısından düştüyse hayli hayli bakabilir.
Zeynep, mesele de bu zaten. Bu kadar profesyonel birinin bu kadar profesyonellikten uzak davranması. Yani ya bunu vicdan azabından yapıyor ya da kendini kanıtlama ihtiyacından bilmiyorum ama fark etmez.
Çok fark eder çünkü kendini kanıtlamasına gerek yok.
Seninle aynı fikirde değiliz ama bu da fark etmez. Yani benim söylemek istediğim şey burada profesyonelce bir tavır yok. Aldığı dosya kapanabilir, baktığı hasta ölebilir veya davalık olabilir. Yani bu da siciline işler. Kariyerinde bir leke olarak kalır.
Kariyerindeki bir leke bir insanı kaybetmenin yanında hiç kalır bence.
Onun oturduğu koltuktan bakınca öyle değil ama. Neyse, o da aldığı riskin farkındadır zaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.